Arzu rüzgarsız bir günde topunu denize doğru fırlatıyor. Küçük bir dalga topun olduğu bölgeden kıyıya doğru geçerken topun hareketiyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Dalga sadece ve sadece enerji taşır. Rüzgarsız bir ortamda top sadece yukarıya aşağıya doğru hareket edecek. Bakın top buradadır ve bu top aşağıya ve sonra da yukarıya doğru hareket yapar. Ve top kıyıya doğru gelemez. Bir, kıyıya doğru hareket eder. Yanlış. Aşağı ve yukarı hareket eder. Doğru. Dönme hareketi yapar. Şimdi bu aşağı ve yukarı hareket suyun neyini gösterir? Enine dalga olduğunu gösterir değil mi? İlerleme doğrultusu da bu şekildedir. Ama su dalgası aynı zamanda nedir? Boyuna dalgadır. Bu nedenle su dalgası hareketini yaparken bakın burada şöyle bir dönme hareketi şeklinde yapacak. Burada ise böyle bir dönme hareketi şeklinde yapacak. Bu da suyun boyuna dalga özelliğidir. O zaman top ne yapacak burada? Hem aşağı yukarı hareket edecek hem de top suyun dönme hareketinden dolayı kendi içerisinde dönme hareketi yapacak. üç de doğrudur. Cevabımız iki üç D seçeneğidir.